Edirne'de sürücüsünün kontrolünü kaybettiği otomobilin yol kenarındaki ekmek fırınına dalması sonucu dört kişi yaralandı. Feci kaza anı güvenlik kamerasına yansıdı. Kaza, Talatpaşa Mahallesi Eski İstanbul Caddesi'nde meydana geldi. Edinilen bilgiye göre yetmiş sekiz yaşındaki İ K idaresindeki yirmi iki B B sıfır sekiz sekiz plakalı otomobil, sürücüsünün direksiyon hakimiyetini kaybetmesi sonucu M Y'ye ait ekmek fırınına daldı. Çarpmanın etkisiyle fırından alışveriş yapan bir kadın, iki fırın çalışanı ve otomobil sürücüsü yaralandı. Olay yerine polis, itfaiye ve sağlık ekipleri sevk edildi. Yaralılar ilk müdahalenin ardından ambulanslarla hastaneye kaldırıldı. Otomobil sürücüsünün kontrolünü kaybederek ekmek fırınına girdiği ve içeridekilerin ölümden kıl payı kurtulduğu anlar işletmenin güvenlik kamerasına saniye saniye yansıdı. Çarpmanın etkisiyle fırında büyük maddi hasar oluştu. İşletme kullanılamaz hale geldi. Polis ekipleri kazayla ilgili inceleme başlattı.